Onu bırak elini.
Abla biraz kenara alabilir miyiz sizi?
Ne güzel, ne güzel. Ne güzel, ne güzel. Sayın Cumhurbaşkanımız nasıl yakışıyor? Öpüşme yok artık böyle pandemiler kalkmadı. Başkanım. Başkanım.
Geldiniz başkanım.
Oo. Başkanım çok şıksın.
Çok teşekkür ederim başkanım.
Tam böyle Trakya'nın konumuna uygun.
Sizden ilham alıyoruz biz.
dokuz Nisan tarihinde Türkiye Değişim Partisi olarak bir af çağrısında bulundum. Kader mahkumlarına sessiz kalamazdık. Affın gerekçesi şu: toplum son derece gergin, toplum son derece huzursuz, cezaevlerinde de alabildiğine bir yoğunluk var. Yargılamalar hızlı yapıldığı için, yargılamalar pandemi koşullarında yapıldığı için ufak tefek sıkıntılar olduğu da bizlere iletiliyor. O nedenle toplumsal barış için af istiyoruz. Annelerin yüzünün gülmesi için af istiyoruz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti vicdanlıdır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti merhametlidir. İnanıyorum ki bu çağrımıza toplumun her kesiminden saygıyla, sevgiyle cevaplar gelecektir. Türkiye'm kadir şinaslığını, Türkiye'm büyüklüğünü bir kez daha göstermeli ve affetmelidir. Affet Türkiye'm, bizim inançlarımız kutsal inançlardır. Bizim inançlarımız gerçekten barışa, insan sevgisine dayanır. Bizim inançlarımızda komşun açken tok yatma denir. Bizim inançlarımızda incinsen de incitme denir. O nedenle bizim öğretilerimizde düşmanınızın bile insan olduğunu unutmayın denir. O nedenle affet Türkiye'm diyorum. Cumhuriyet Halk Partisi bizim için son derece kıymetlidir. Cumhuriyet Halk Partisi'ni kimse geri alamaz. Türkiye Değişim Partisi olarak bizim Cumhuriyet Halk Partisi'ne, Cumhuriyet Halk Partilerine saygımız ve sevgimiz sonsuzdur. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne hürmetimiz sonsuzdur. Biz Ankara'ya hiçbir siyasi partiyi teslim almaya gitmiyoruz. Biz Ankara'ya yirmi yıldan beri ülkemizi sevabıyla, iyisiyle, eksiğiyle yöneten AK Parti iktidarının yorulduğunu, AK Parti iktidarının heyecanının bittiğini biz Ankara'ya AK Parti'den inşallah yurttaşlarımız takdir ederse iktidarın mührünü teslim almaya gidiyoruz.
Tamamdır. Bu resimleri.